Leke kalacak şimdi ya. Ay ne güzel ya.
Ne oldu Suzan? Niye çağırdın? Telaşlandırdın beni de.
Benim küpelerimi neden Nebahat'e verdin?
Anca öyle atlatabildim. Ne oldu? Kıskandın mı?
Atlatamadın Akif. O küpeleri bana Kenan vermişti. Özel tasarımdı. Görünce tanıdı hemen.
Ya aman tanısın. Kenan işte, ben hallederim. Merak etme, bulurum bir yolunu. Hallederim diyorum. Ben de o iş diyorum. Sen rahat ol. Sıkma canını. Güvenmiyor musun bana hiç?
Akif bir gören olacak.
Suzan, burada bizden başka kimse yok.
Tamam tamam yapma, saçmalıyoruz şu anda, ben gidiyorum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.